Hastamız kırk beş yaşında bayan hasta. Bize geldiğinde yaklaşık iki yıl önce dış merkezde glokom, yani halk arasında göz tansiyonu dediğimiz tanı koyulmuştu. Full tedaviye rağmen göz tansiyonları otuz sekiz kırklara, kırkların üstündeydi. Bize geldiğinde biz tedavisini tekrar düzenledik, kontrollere çağırdık. Fakat kontrollerde full tedaviye rağmen göz tansiyonları sürekli yüksek seyrediyor. Biz de hastayla karşılıklı konuşarak ve bu göz tansiyonunun göz sinirlerinde ciddi bir hasar yaptığını, dolayısıyla tedaviye, medikal tedaviye dirençli olduğundan dolayı cerrahi kararı verdik. Hastamızın göz tansiyonu dar açılı glokom, yani dar açısı olduğu için biz kombine bir cerrahi planladık. Kombine fako artı trabekülektomi cerrahisini yaptık. Yani hem katarak ameliyatını hem glokom ameliyatını aynı seansta e, tek seferde gerçekleştirdik. Hastamız bir gece sadece hastanede kaldı. Postop ertesi gün e, muayenesini yaptığımızda hastanın herhangi bir komplikasyonu yoktu. Göz tansiyonları normaldi. Yani postop görülebilecek hipotoni, hipertoni ya da iş yerinden sızıntı, saydel dediğimiz bir durum ortada yoktu. Dolayısıyla biz tedavisini düzenleyip hastamızı şifayla taburcu ettik ve kontrollere çağırdık. Kontrollerde de tansiyonumuz on dört on altı seviyelerinde seyretmekte. Bu da bizi gayet memnun ve mutlu etmektedir. Şu an her şey yolunda gidiyor. İnşallah hasta da memnun olmuştur, mutlu olmuştur ve şifa olur kendisine.
Emine Boztekin ben. kırk beş yaşındayım. dört çocuk annesiyim. iki yıldan beri sürekli göz tansiyon şikayetiyle hastaneye gidip gelmekteydim. yedi sekiz aydır Antep'e gittim geldim. Bir sonuç alamadım. Ve en sonunda Mustafa hocama çok teşekkür ederim. Ve beni işte ameliyat edecek, göz tansiyonum iyi olacak dedi. Hemen ameliyata razıyım dedim, yaptı. Ve çok şükür şu anda on dört on altı arası tansiyonum gidiyor. İlaçlarımdan da yani memnunum. İnşallah daha iyi olursa <laughs> mutlu olacağım. Sağ olsun, teşekkür ederim.